Herkese merhaba. Çok değerli katılımcıların, konuşmacıların olduğu bir konferanstayız. Benim de severek takip ettiğim alanında uzman diyebileceğim kişiler var burada. Çok büyük bir çoğunluğunuz büyük ihtimalle beni tanımıyorsunuzdur. Kim bu Ercan Ahçıoğlu, ne anlatacak diye olabilirsiniz. Kısaca kendimi tanıtarak başlamak istiyorum o yüzden. 41 yaşındayım, makine mühendisiyim. Amazon yolculuğum 2 sene önce başladı aslında. Çok eski değilim bu sektörde. Shipek Akademi adına online arbitraj eğitimi vermekle birlikte asıl kimliğim ve hedefim Amazon satıcısı olmak ve burada bir satış yapan kişi olarak size tecrübelerimi aktarmak istiyorum. 2 yıl önce bu işe başladığımda sıfır sermaye ve sadece inanın kredi kartı limitlerimle bu işe başladım. İlk 3 ayda toplam 7 satış yapıp 3000 lira zarar ettim ama yılmadım. 2 sene sonunda geldiğim noktada şu an benimle birlikte çalışan 5 kişilik bir ekibim var. Online arbitraj ve stoksuz ticaret yapıyoruz. Birkaç ay içinde de private label yapmaya başlayacağız ve bu 2 senenin sonunda şu an ayda 300-400 bin dolarlık bir ciroya ulaşmış bir satıcı olarak tecrübelerimi aktaracağım sizlere. Doğru ürüne nasıl karar vereceğimizi aktaracağım sizlere. Bunu da 6 ana başlık halinde inceledim. Pazar analizi, BSR, sermaye yapınız, doğru ürün arama teknikleri, buy box analizleri ve hesap sağlığı ile ilgili bilgiler vereceğim sunumumda. Şey ilerlemiyor ama geçti, tamam. Pazar analizinde ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Benim gördüğüm bu işe yeni başlayanlarda yapılan en büyük hata, Arap Emirliği'nde bunu yapayım, Singapur'da bunu satayım, Japonya'da şöyle bir iş modeline gireyim, İngiltere'de arbitraj yapayım gibi çok farklı iş modeline aynı anda girmeye çalışıyor çok fazla arkadaşımız. Bence bu işin doğru noktası bir alanda odaklanmak. Bir pazar yerinde odaklanmanızı ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir ya da maksimum 2 pazar yerinde. Amazon'da yapılabilecek çok farklı iş modelleri de var. Önce buna karar verip doğru yerden ilerlemeniz gerekiyor. Çok fazla bölündüğünüzde hiçbirinde tam anlamıyla başarı elde edemiyorsunuz. Seçtiğiniz pazar yerinde uzmanlaştıkça orada insanların neler alacağını da anlıyorsunuz zaman içinde. Seçtiğiniz pazar yerinin coğrafyasını da bilmeniz lazım. Gidip Arap Emirliği'nde atkı bere satmamanız, Avustralya'da voltaj olarak uygun olmayan ürünler satmamanız gerekiyor. Yapılan mesela en büyük hatalardan bir tanesi Avustralya'daki dropshipping mağazalarını incelerseniz, özellikle Türk satıcıların olduğu mağazalarda bir yıldızlı feedbacklerde göreceksiniz ki çok fazla voltajla ilgili hatalı ürünler var.
İkinci başlığım BSR. BSR'nin ne olduğunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Best Sellers Rank. Best Sellers Rank bir ürünün ana kategori ya da alt kategoride en çok satan kaçıncı ürün olduğunu gösteren bir değer. Ne kadar düşükse, yani BSR'si 1 olan bir ürün o kategoride en çok satılan ürün demektir. Bunu kesinlikle bizim için çok önemli bir veri ama tek başına yeterli bir veri değil. BSR'ye bakıp BSR grafiklerini yorumlamamız gerekiyor. Şimdi örnek bir iki tane grafik üzerinden açıklamaya çalışacağım. Bu arada çok geniş bir katılımcı var. Belki bazılarınız için çok karmaşık, bu işte ileri seviyede olanlar için de çok basit gelebilir sunumum. Ama fuaye alanında her türlü sorunuzu sorabilirsiniz bana. Şimdi üstte bir ürünün BSR grafiği var. Bu Helium 10 yazılımından alınmış bir grafik. Bakın üst tarafta maviyle olan değişim ürünün BSR'sindeki değişimi gösteriyor. Burada ürün satmadığı için BSR giderek geriye doğru gidiyor. Buradaki her düşüş, her drop bir satış anlamına geliyor. Satış öngörüsü anlamına geliyor aslında. Ve üst taraftaki gördüğünüz ürün 30 günde oldukça fazla satış yapmış, düzenli satış alan bir ürün. Alt tarafta da farklı bir ürün görüyorsunuz. Bakın ürün bir ayda sadece bir adet satmış. Kanada pazarından bir ürün bu. 48 tane arkadaşımız, mağazalarını açıp baksak en az 45 tanesi Türktür bu arkadaşlarımızın. Ayda bir adet satan ürünü listelemişler. Bu tarz ürünleri mağazanıza doldurursanız, düzenli satış almak istiyorsanız, şu grafiğe sahip olan 1500 tane ürün mağazanıza yüklerseniz günde sadece bir tane satış alabilirsiniz. O yüzden her şeyi mağazamıza yüklememiz gerekiyor. Bu verileri analiz etmemiz gerekiyor. Az önceki iyiydi, daha kötü örnekleri de var. Başka bir resim. Bu ürün son 30 günde, son bir ayda bir tane bile satış almamış. Son 90 günde bir tane bile satış almamış. Son 180 günde sadece bir tane satmış. 201 tane arkadaşımız bu ürünü listelemiş. Yani bu tarz çöp ürünlerle mağazamıza doldurmamamız gerekiyor. Bu tarz ürünleri mağazanıza dolduracaksanız 36.000 adet bu çöpten mağazanıza yüklerseniz günde sadece bir tane satış alabilirsiniz. Bakın sağda da farklı bir mağaza. Bu tarz ürünlerle bu grafiği yakalamak istiyorsanız, günlük 500 satışa ulaşmak istiyorsanız mağazanıza 18 milyon tane ürün yüklemeniz lazım. Yandaki grafik bana ait bir mağaza ve benim mağazamda o kadar ürün yok. Ürünleri doğru analiz etmemiz bu anlamda çok önemli bizim için. BSR'ye bakıp, BSR bizim için çok önemli bir şey. O grafikleri yorumlamak çok önemli ama tek başına yeterli de değil. İkinci dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de varyasyon. Bakın farklı bir ürün.
Bir şort, 6 farklı renk çeşidi var, 5 farklı beden çeşidi var. Toplamda aslında o sayfaya girdiğinizde yazılım size bu ürün ayda 23 tane satıyor dese de bu sayfada aslında 30 tane ürün var. Bu 30 tane ürünün toplamı 23 tane satıyor. Sizin aslında listelemiş olduğunuz ürün ayda 0.77 adet satıyor. O yüzden bir ürünün BSR'sine bakalım ama varyasyon analizi de ikinci yapmanız gereken şey. Peki o varyasyonun nasıl sattığını, ne kadar sattığını nasıl anlarsınız? Burada açıkçası yardımcı araçlardan faydalanabiliyoruz. Helium 10'in Review Insight diye bir eklentisi var. Oradan hangi varyasyonun ne kadar yorum aldığını görerek baktığımız, incelediğimiz varyasyonun ne kadar satış yaptığını tahmin etmeye çalışabiliriz. Bu da tek başına yeterli değildir. Sadece bunu açıp baktığınızda yanılırsınız. Çünkü bu varyasyonlar, bu yorum sayıları global pazar yerlerinden gelen varyasyonlar oluyor. Siz ürünü belki Kanada'da inceliyorsunuz ama Amerika'daki yorumları da burada. O yüzden bu listeleri de açıp hangi pazar yerinden bu yorumların geldiğine bakmanız da gerçekten çok değerli bir bilgi. Helium 10'de Review Insight'tan bunu yapabilirsiniz. Ya da benim sevdiğim RevSeller diye bir eklenti var. Bu eklenti içinde de varyasyon analizini daha rahat yapabilirsiniz. Ürüne karar verirken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de sermaye yapınız. Herkese en çok satan ürün en doğru ürün mü? Bu herkese göre farklı. Tek bir doğru yok aslında. Şimdi sermaye yapınız çok güçlüyse tabii ki o parayı çevirebilmek için, parayı boşta tutmamak için daha çok satan ürünlere girmeniz paranızı artırmak için bir yöntem olabilir. Ama sermaye yapınız daha düşükse, bu işe 2000 dolar, 3000 dolar, 10.000 dolar gibi bir parayla girmek istiyorsanız o zaman doğru pazar yerini seçmeniz, çok daha fazla analiz yapmanız ve daha yüksek kar elde edeceğiniz ürünleri seçmeniz gerekiyor. Yeni başlayan arkadaş, şimdi herkes Kanada'dan başlıyor. Ciddi bir rekabet var. Evet, çok satış alıyor. Kanada'da ürün satmak çok kolay ama kar oranları bu rekabetle birlikte düşüyor. Ben yeni başlıyor olsaydım şahsen Avrupa'dan ya da Japonya'dan başlardım. Avrupa'da şirketsiz bu işi yapamıyorsunuz. Herkes yapamadığı için de orada rekabet daha düşük ve daha yüksek kar oranlarıyla satış yapabiliyorsunuz. Yani çok kolay olduğunda kazandığınız para da oransal anlamda düşüş gösteriyor. Şimdi doğru ürün aramadan bahsedelim. En çok yapılan şey stoksuz ticaret değil mi? Ben mağazama yükleyeyim, nasılsa baştan cebimden para çıkmıyor. Satarsa alırım, gönderirim, paramı kazanırım. Nasrettin Hoca'nın fıkrası gibi ya satarsa, satmazsa da bu yazılım ne biçim ürün buluyor, hiç satış alamıyorum. Bu böyle bir şey değil. Stok, baştan cebimizden para çıkmıyor diye mağazamıza her şeyi yükleyemeyiz. Mağazalarımız değerli. Envanterimizi çöplüğe çevirmememiz gerekiyor açıkçası. Şimdi peki nasıl ürün arayacağız? Birkaç farklı ürün arama yönteminden bahsedelim. Belki en çok kullanılan ürün arama yöntemi mağaza kopyalamak.
Bu dropshipping'de çok fazla yapılıyor. EasyNC dediğimiz ya da alternatif yazılımlarla bir sizin gibi dropshipping mağazasını bulup onun asinlerini kopyalıyorsunuz. 2700 tane ürünü görebiliyorsunuz ama bunu yaptığınızda fark yaratmayı beklemeyin. Bunu herkes yapabiliyor. Doğru düzgün ürün analiz etmez. Gidip insanların mağazalarını kopyalarsanız şu sürüdeki koyunlardan maalesef hiçbir farkınız olmaz. Emek harcamamız gerekiyor. Çok çalışmamız, analiz yapmamız gerekiyor ve bu sürünün dışına çıkmamız gerekiyor. Bir diğer ürün arama yöntemi ne olabilir? Önce bir temel seviye ürün arama eğitimi alırsınız. Başarılı olamadınız, ileri seviye ürün arama eğitimi alırsınız. O da olmadı, belirli bir sayıda kişiye sınırlı özel taktikler satın alırsınız. O da olmadı, yanında bal verirler zaten size. Eğitim almayın demiyorum. Eğitim çok değerli bir şey. Ben şu ana kadar dropshipping ile ilgili bu işe başladığımda iki yerden eğitim aldım. Arbitrajla ilgili iki yerden eğitim aldım. Hatta galiba Gökhan Hocam burada. Arada gördüm, yanına gideceğim. İlk eğitimi Gökhan Mansuroğlu'ndan almıştım. Selamlar. Private Label ile ilgili de 4 eğitim aldım. Kesinlikle eğitim alın. İnsanların tecrübesinden faydalanın. Bu işi hakkıyla yapan yerler var. Ama aldığınız eğitimi mağazanıza yüklüyorsunuz, size buy box ya da satış getirmiyor. İşi yapacak olan sizsiniz. O eğitimdeki doğru verileri süzün. Farklı eğitimler alıyorsanız o verileri birleştirin ve çok çalışın. Peki nasıl doğru ürün aranır? Bence önemli olan doğru araçları kullanabilmek. Bakın bunlar hepsi benim kullandığım yazılımlar ya da eklentiler. Bazıları hesap sağlığı ile ilgili, bazıları ürün araştırma ile ilgili. Burada herhalde yazmadığım bir de Smart Squad var. Private Label hazırlığımızı da o yazılım üstünden yapıyoruz. Ama bakın bir tanesi daha büyük görünüyor burada. Keepa. Bu işin olmazsa olmaz yazılımı Keepa'dır. Arbitraj yapanlar zaten bilirler. Ben açıkçası onu söylemedim başlangıçta ama ilk 3 ay dropshipping'de başladım ama sonrasında arbitraj yapmayı öğrendikten sonra arbitraja ürün yükler gibi mağazama ürün yükledim ve Keepa grafiklerini yorumlamak burada açıkçası temel etken. Keepa grafiklerini yorumladığınızda doğru ürünleri bulup analiz edebiliyorsunuz. Sanki cebinizden para çıkacak gibi dropshipping mağazalarınıza ürün yüklemenizi tavsiye ederim. Bakın Keepa'da her ülkede kaç adet ürün takip ettiğini görebilirsiniz. Keepa'da çok ciddi bir database var. Ürün ararken ben Keepa'nın product, farklı yazılımlar da kullanabilirsiniz. Helium'dan da ürün arayabilirsiniz. Hangisine daha rahat ediyorsunuz ama en detaylı veri Keepa'dadır. Keepa'ya girdiğinizde, Product Finder'a girdiğinizde ben buraya ana filtreleri ekledim ama çok fazla filtre var burada.
Doğru filtreleri seçip sizin sermaye yapınıza da uygun ürünleri bulmanız gerekiyor. Burada Keepa'nın en güzel yanlarından bir tanesi, diğer yazılımlarda olmayan. Bakın Sales Rank var. Amazon'un out of stock olup olmamasını gösteriyor. Buy box fiyatlarını gösteriyor ama burada özellikle söyleyeceğim, anlık değerleri verdiği gibi 30 günlük, 90 günlük, 6 aylık verileri de veriyor. Şimdi ürün son 30 günde, son bir ayda 5 adet sattı ama siz burada 90 gün filtresine de satış adetleriyle ilgili de yerler var. Ve teklif sayılarıyla ilgili yerler var. Siz 90 gün filtresine de son bir ayda 10 tane satmış ama 90 günde de en az 25 tane satmış bir ürün dediğinizde demek ki stabil olarak sürekli satan bir ürün yakalamış oluyorsunuz. Burada teklif sayısı ile ilgili de filtreler var. Özellikle rekabetten kaçmak istiyorsanız burada maksimum limitler koyup belki daha az ürün bulacaksınız ama rekabet azsa karlılık yüksektir. Bunu unutmayın. Daha doğru ürünler bulabilirsiniz. Pazara yeni giren ürünlere de burada hangi tarihten beri listelendiğini görüp ona göre o doğrultuda ürünler seçebilirsiniz. Keepa grafiklerine de analiz etmemiz gerekiyor açıkçası. Fiyat stabilizasyonu çok fazla dikkat etmeniz gereken bir şey. Bakın örnek bir grafik. Ürün şu an baktığınızda yaklaşık 34 Kanada dolarına satılıyor. Ama bakın ürün sadece 7 gündür o fiyata satılıyor. Öncesinde 15 küsür Kanada dolarına satılıyormuş. Siz şu an şu fiyata göre analiz yaptığınızda bu ürünün 30 gün içinde aslında sattığını düşünüyorsunuz ama bakın BSR burada düşük. BSR'nin düşük olduğu yerde ürün satıyor. Yanılıyorsunuz. O yüzden grafiğe bakıp geçmişi incelemek çok önemli. Anlık değerler sizi hiçbir zaman yanıltmasın. Keepa grafiklerinde ya da bakın bir ürüne girdiğinizde varyasyonları da inceleyin lütfen. Bir ürün tekli paketi 26 dolara satılıyor, beşli paketi 387'ye satılıyor. Bu grafiklerde ister Helium olsun ister Keepa olsun toplam satış sayıları bütün varyasyonların satış sayısını gösterir. Burada satan paket aslında beşli paket, beşli pakettir. O yüzden varyasyon sayısına dikkat etmeniz çok önemli. Sunumu isteyen herkese extenship aracılığıyla ya da Instagram'dan gönderebilirim bu arada. Sürem azalıyor. Bazı yerlerde biraz hızlı geçmeye çalışıyorum. Buy box analizi de çok önemli bir konu. Herkesin söylediği aslında mağazanızda buy box gelmeyen ürünleri analiz edin, kaldırın. Ben size tam tersini söyleyeceğim. Öncelikli olarak mağazalarınızda incelemeniz gereken ürünler buy box aldığınız ürünlerdir. Sizin satış yapmanızı ya da yapmamanızı sağlayan ürünler aslında bu ürünler. Lütfen buy box aldığınız ürünleri inceleyin. Bu filtrelere göre bunlar kötü, satmayan ürünlerse öncelikli olarak bu ürünleri kaldırın. Buy box almışsınızdır, belki çok yüksek yüzdeyle almışsınızdır ama bunlar çöp ürünlerse geçmiş olsun, satış yapamıyorsunuzdur. Öncelikle sonrasında buy box aldığınız ürünleri analiz ettikten sonra buy box almadığınız ürünlere bakmanız daha faydalı olacaktır sizler için.
Son maddem hesap sağlığı ve fikri mülkiyet. En çok dikkat etmeniz gereken şey, Amazon'da satış yapıyorsanız satış yapmak çok kolaydır stoksuz ticarette. Ama en değerli şey hesap sağlığını korumaktır. IP claim'leri analiz etmektir. Bununla ilgili birkaç tane aslında yazılım var. Yazılımları kullanabilirsiniz. Seller Assistant bu konuda işinize yarayacaktır. Bir önceki slaytta kaldı, geri dönmüyor. Scan Unlimited diye bir extension var. Size hesap sağlığı ile ilgili daha önce uyarılar almışsa ürün onu gösterir. Ya da IP Alert diye bir extension var. Onunla ilgili bir bildirim varsa bunu gösteriyordur. Ya da siz manuel olarak Keepa grafiğinin en altındaki satıcı sayılarını lütfen analiz edin. Bakın satıcı sayısında burada bir yükseliş var. Burada ani bir düşüş var. Bu noktaları özellikle analiz etmeniz lazım. Satıcı sayısı neden düşer bir anda? Birkaç sebebi olabilir. Ürün gerçekten fikri mülkiyet şikayeti almış olabilir. Ya da buna bakın, tekrar hızlı bir şekilde devam etmiş. Ürün Amazon.com'da out of stock kalmış olabilir ya da Buybox'ı FBM satıcıya geçmiş olabilir. Süremiz çok kısıtlı. Açtım zaten. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Fuaye alanında bazılarınız için karmaşık, bazılarınız için çok basit gelmiş olabilir ama hem dropshipping hem de online arbitrajla ilgili sorularınız varsa fuaye alanında istediğiniz şekilde yanıtlamaya çalışacağım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.